Bizler alemlere rahmet olarak gönderilen örneğimiz, önderimiz, sevgili Peygamber Efendimiz'i anmak, anlamak ve onun gibi yaşamak için ve onun hayatını liseli genç kardeşlerimize ulaştırmak için Liseli Gençler Efendimizin izinde sloganıyla başlattığımız Siyer-i Nebi yarışmasının bu yıl beşincisini gerçekleştiriyoruz. Şu ana kadar düzenlediğimiz yarışmalarda Türkiye geneli bir milyon liseli gence ulaştık. Yarışma için Milli Eğitim Bakanlığı ile protokol imzaladık. seksen bir ilde olduğu gibi Diyarbakır'ımızda da Siyer-i Nebi yarışması bünyesinde liselerde Son Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem isimli kitapları dağıttık ve yarışma afişlerini tüm ilçelerimizdeki liselerin tamamına astık ve okullarda duyurular yaptık. Diyarbakır genelinde beş bine yakın kayıt gerçekleştirdik ve Efendimizin hayatını anlatan on bine yakın kitabı da liseli kardeşlerimize dağıttık. Şu anda Diyarbakır genelinde on sekiz okulda sınavımızı gerçekleştiriyoruz. Diyarbakır'ımızda dereceye giren genç kardeşlerimize bilgisayar, elektrikli kaykay, telefon, tablet, bisiklet, paten, hediye çekleri, gezi programları gibi farklı hediye, hediyeler vereceğiz. Türkiye geneli dereceye giren genç kardeşlerimizden ise birinciye sekiz bin T L, ikinciye altı bin T L, üçüncüye de dört bin T L olmak suretiyle hediyeleri takdim edeceğiz. Yarışmamızın sonuçlarını otuz bir Aralık iki bin on sekiz tarihinde saat on dokuz otuzda Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenleyeceğimiz Mekke'nin Fethi programlarında açıklayacağız ve dereceye giren kardeşlerimize ödülleri bu programımızda takdim edeceğiz.